Navtex nedir? Navtex, denizcilere meteoroloji tahminleri, seyir bilgileri, aciliyet, emniyet ve denizde çalışma yapılan sahalar hakkında bilgi veren haberleşme cihaz sistemidir. Ülkelerin deniz kuvvetleri yapacağı eğitim ve tatbikatların bilgisini önceden duyurarak bu sahalara girilmemesi konusunda uyarılarda bulunuyor. Türkiye'nin navtex ilanı Yunan ordusunu alarma geçirdi. Oruç Reis sismik araştırma gemisinin yapacağı sondaj faaliyetleri kapsamında Türkiye'nin Meis adasının güneyi ve doğusunda navtex ilan etmesi Yunan ordusunu alarma geçirdi. Yunan basını Aksaz Deniz Üssü'nden 15'ten fazla Türk savaş gemisinin bölgeye doğru hareket ettiğini iddia etti. Bölgede askeri hareketliliğin yaşanmasının ardından Yunanistan Genelkurmay Başkanı Konstantinos Floros, Güney Kıbrıs ziyaretini yarıda keserek Atina'ya döndü. Türkiye, Libya ile imzaladığı deniz yetki sınırlama anlaşmasından doğan hakları çerçevesinde Meis adasının güneyi ve doğusunu kapsayan bölgede navtex ilan etti. Oruç Reis sismik araştırma gemisinin belirlenen alanlarında araştırma faaliyetleri yürütecek olması Yunan ordusunu alarma geçirdi. Konu hakkında gelişmeler yaşandıkça sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz İkon Medya kanalına abone olabilir ve videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açabilirsiniz.